Uh, to number one again, do you know any good jokes?
Uh, gender equality.
Oh. Oh. Oh no.
Excuse me?
Oh no.
Oops, I think your saved game is corrupted. Just kidding.
Seni sikerim ha. Bir de bana şaka yapma. Orospu.
绝招好武功，问世间多少个人上高峰。
Oğlum nereye gidiyor mermi? Ne oldu ya?
İstediğin herhangi bir yerden paketi böl.
Böldüm.
Altındaki karta bak, kameraya göster.
Tamam.
Al o kartı eline al.
Aldım.
Koy şimdi destenin orta üstüne.
Koydum.
Koydun. Üstünü kapattın.
Tamam.
Doğru mu? Seçtiğin kart aklında. Şimdi bu desteden şurada yanında kırmızısı var bu deste. Standart bir deste. Bir de bunun kırmızı hali vardır. Şimdi burada bir tane kırmızı deste olduğunu hayal et. Ben o kırmızı destenin içinden bir tane kart aldım, buraya koydum. Senin kartın şu an bu destede kırmızı. Burada bir tane kırmızı kart var.
Sen şaka yapıyorsun.
Dur bir dakika bak şimdi. Burada bir tane kırmızı kart var. Sinek altı senin kartın.
Evet.
Doğru. Sinek altıyı buraya bıraktım. Biraz hızlı oldu. Tekrar yapacağım. Herhangi bir yerde dur de.
Dur.
Burada durdum. Bak kartına.
Tamam.
Kamera gördü mü?
Gör tamam.
Tekrardan kapattım. Destenin ortasında yok ettim. Tekrardan kırmızı bir kart alıp buraya koyduğumu farz et. Parmağımı şıklattığım zaman tekrardan senin seçtiğin kartın bu destede kırmızı oldu. Kırmızı bir kart görüyor musun?
Hayır.
Ben görüyorum. Bir tane masada var.
Sen ne yapıyorsun ya?
Hadi canım. <laughs> Hadi canım.
Adamın biri sipariş vermiş az önce. Yani var ya, o kadar etimle kemiğimle bu dünyadan nefret ettim ki. Yani o adamın yerinde harbiden olmak istemedim. Bir saniye bile olmak istemedim. Yani kendimi koydum, yok dedim ya. Adam sipariş vermiş abi. Bebek bezi. Tamam mı? Ben zile basıyorum basıyorum. Kapıyı açan yok. Ondan sonra nota baktım. Lan hani belki dedim zil bozuktur arayın falan diyordur diye nota baktım. Notta da şey yazıyor. Eee, karım hamile, e, biraz hani geç kalkıyor, hani yataktan kalkamıyor oturduğu yerden. Açar kapıyı, siz hani bekleyin şey yapmayın ya da ulaşamazsınız beni arayın tarzı bir şey yazmış. Tamam dedim abi, sıkıntı yok yani. Baktım kapıyı açan hala yok. Aradım telefonu, abi dedim böyle böyle notunu gördüm ama hani kapıyı açan yok. Hani eğer uyuyorlarsa rahatsız etmeyeyim, sipariş iptal edelim hani çocuk falan. Yok dedi eşim hamile dedi, kardeşim dedi kusura bakma ya seni de beklettik dedi. Sen dedi ben dedi eşimi arayayım da rica bir saniye dedi, senden rica ediyorum dedi. Bekle dedi, eşimi arayacağım dedi. Kapıyı açtıracağım. Tamam abi sıkıntı yok. Ulan kadın kapıyı açtı.
Üzerinde de böyle tül gibi bir şey var, anladın mı? Hemen beni görünce kapıyı böyle açtı abi. Aralık bıraktı, kapıya bırak dedi. Arkadan içeriden bir ses geliyor. Ananı avradını sikeyim. Dedi ki kimmiş o aşkım? Yani var ya, adama böyle söylesem mi söylemesem mi, içimde kaldı, ukde kaldı. Ulan dedim şimdi karnında çocuğu da var. Abi size yemin ediyorum bak.
Bir tane aldatma hikayesi anlatsana.
Ailece görüşüyoruz artık, ilişki evliliğe doğru gidiyor.
Şu anda mı, o dönem mi anlatıyorsun?
O dönemde. Dedim ki akşam kulübe çıkacağız. İzin vermeyecek biliyorum. Bir arkadaşım da geldi, erkek arkadaşım ama normal. Gidemem dedi yani sen gelmezsen.
Çünkü damsız alınmıyor.
Evet. Ben de dedim ki tamam, bir şekilde ayarlayacağım. Eve çağırdım. Annemle onlar kahve içiyorlar. Ben de yatak odasına geçtim işte ağlayan bir sesle. Babaannem öldü dedim. Nasıl yani dedi. Babaannem öldü dedim. Sakın bizimkileri arama. Herkes perperişan, yoldayız şimdi yola çıkıyoruz falan dedim. Hala patlamadım ama şu an patladım. O gece beraber olduğum kişiyle nişanlandım.
Peki o nişanlını da mı aldattın daha sonra?
Aldatma yüzünden ayrılmadık ama aldattım.
ما يقدر ما يعرف الطريقة هذه الطريقة. ها ثاني. اه خسران دور اشوف.
Bak Alper sen şimdi gösteriyorum, tamam mı? bir, iki, üç ablacığım. bir, iki, üç. Anneme gösteriyorum. Bak bir, iki, üç. Al şimdi bunu da sen yap bak. Düzgün yap.
Tamam tamam ver.
Bak gösterdiğim gibi. Çekil amına koyayım. üç.